Bugün sizler. Aha bakın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle birlikte Minecraft oynayacaktım ki bu zamana kadar. Ya bak şimdi benim o önceki dünyanımın gitmesi de bunun yüzünden oldu. Bak şimdi bunu nasıl yapacağım? Şimdi dosyaları taşımaya başlarsam her şey yeniden sıfırlanıyor. Yani her şey gidecek yani. Ne yapacağım ben şu anda? Bir tavsiye mavsiye bir şey verin ya. Bakın buna basınca da yok yaramıyor. Yani illa taşımamız lazım. Bakın taşıyorum. Bir dakika bekleyin. Şu en son biz Bobby on beş kırk modunu indirmiştik. Onda oynuyorduk. Bir dosyaları taşısam ben geliyorum. Bitti arkadaşlar. Şimdi hepsi bitti. Şimdi buna basıyorum. Minecraft'a yeniden giriyorum. Şu chunk seçelim öncelikle bir. One chunk. One chunk. Bakın dünya yok yani. Bak, gelişime gelişme iki var ama bu arada beş beş modu yok yani. Yine kaldırılmış. Onun için size bugün bu modu göstereceğim. Çok isteyenler hani bayağı bir bayağı bir abartılı isteyenler var. Şimdi ben dün de herhalde, evet dün de dün e, son videomu atarken işte demiştim Bobby on beş beş modunu indirmemi istiyorsanız yorumlara falan yazın. Yorumlar çok kişi yazmış. Yani çok kişi demiş de abi indir, abi Allah rızası için.
Ama neden bu kadar yapıyorsunuz arkadaşlar?
Yeni uyanmışım. Kafa üç yüz beş yüz bir milyon kafa. Kıyamam, kıyamam, kıyamam. Bekliyorum bir indirseler. İndirdim. Ha, orman biyomunda doğduk. Orman çocuklarının doğduğu orman yeri. Ormanda doğduk. Şimdi buraya geldiğimde e, şurada şeyler çıkıyor. Dirt Call, bu, şu, toprak yap, düzelt falan var. Biz hepsini göstereceğiz. Bakın şu Bobby Gun şöyle bir şey. Bu yani atar atmaz direkt sizi Allah rahmetine kavuşturuyor. Düzeltle, yani düzelt işte şu ne ismi bunun? Dirt Converter. Ona basılı tutunca düzeltme, düzeltme. Şurada düzen amına koymuşum, düzen bir dakika. Şurada.
Ya oğlum nasıl düzelecek bu? Bir dakika. Bir söyleyeyim. Arkadaşlar ben size söyleyeyim direkt. Bu yani şu bu nedir? Bobby Gun, bunu kullanmıyorum. Şunu kullan. Yamuk Bobby Gun. Onu kullanalım, o daha iyi. Çünkü bu direkt hiç yani o yani ne yaparsanız yapın düzeltmiyor herhalde. Süt için. Bak süt içinde de düzeltmiyor. Ben nasıl yapacağım ben? Bak kafanızda da böyle şey takın. Bir kadar bunu yapıyorum. Bir dakika dur. İnek diyelim. Bir tane inek. İnek. Büyük harfle in. İnek. Şimdi hiçbir şey göremiyorum ben. Bir dakika. Koyayım buraya. Bir dakika ben bir, bir şey yapıp geliyorum. Şöyle. Ancak kil çekerek kurtulabilir misiniz? Herhalde yani bizim. Ya. Geliyorsunuz. Oyun. Nerede nerede nerede? Envanter kuruyu kapatın. Sonra buraya kill yazın. Öldüğümüzde envanterimiz de gidiyor. Kafamızdaki arkadaşlar. Ne oluyor? Ay yine ne oluyor ya? Öf. Şurayı bir açayım.
Bir dakika. Arkadaşlar kuzenim bana tavsiye verdi. Dedi ki bir on altıda oyna. Yani bir on dokuzda oynuyoruz biliyorsunuz herhalde. bir on dokuz nokta seksen nokta yirmi dört oynuyoruz da oğlum, oğlum yine ne oluyor? Ekrana şey çok şey geliyor, kaygan böyle ayarlı. İşte eee oldu. Yok hassaslı böyle bir şey yapsam ne olacak acaba? Bir dakika. Yok yok. Oha. Bakın önce iniyor yani hiç imkansız bir şey. Hassassız da olacaksa şu kadar yeter. Yeter yeter. Yumuşak olur, şunu yapacağım. Size zamanı anlatayım. İşte bir on altıda oynayacak arkadaşım. Ben de bakarım. Bakın şu silah kullanın. Şu Bobby yani. Şunu değil. Bak, bu değil. Bu değil kardeşim. Bunu bırakalım. Düzeltmek ve toprak yapalıyoruz. Şimdi normal attığınızda yine oldum ben. Heh, düzelttim. Bak şu düzeltti, bu çalışıyor ama diğer Bobby Gun çalışmıyor. Mesela bakın. Denizlerle ben böyle falan attım, ben çalışmadı. Bakın atınca bir yere değince böyle şey oluyor. Toprak oluyorsun. Bakın. Toprak oluyor. O toprağı da alamıyorsun tabii ki de. Bir dakika. Bakın kırdığınızda yani bunu bunu iletişim kullanın var. Şunu iletişim kullanın bakın. Kırıyorsunuz. Şimdi diyelim bakın bu Bobby, hayır Bobby genel bir silah. Yani bunu deseniz bir şey olmaz ama diyelim bu bir yere değse pişman olursunuz. Bu toprak yapıda basılı tutunca size toprak yapıyor. Düzeltirseniz düzeltiyor. Bunun el, toprak ise buna bir işe yaramıyor. Sadece toprak yapıyor. Onun için bunları atıyor. Sadece şu kalsın envanterinde. Koda bu işe yarıyor. T N T atıyor biliyorsunuz. Hani çok eski e, Boralo izleyici takipçileri çok şey yapacak. Her ay son köşede yayınlarım. Telefonda. Çok güzel işe yarıyor. Böyle yapıyor. Bakın.
Mızrak var. Device bir işe yaramıyor. Kötü bir şey. Burada işte ana mekanımız geleceğiz bir dakika. Şöyle bak, bu ne işe yarıyor biliyor musunuz? Kafes tuzağı. Çıkamıyorsunuz. Anca altınıza blok koyarak ve buradan çıkarak çıkabiliyorsunuz. Başka çıkamazsınız. Burada kaskta şunu bak. Normal setlerde şu var. Drift hemen şu var. Şu var. En iyi şeyler bura. Bakın Bobby'nin bu skin'i var. Bu skin'i var. Bu yok. Bu da yok. Bu da yok. Bu da yok. Bu da yok. Hiçbirisi fazla yok. Ama şu şu şeyin kolu var ya. Anlam beş kırk beş değil. Ee, beş yirmi üç on üçün kolları. Burada Chris'in kolları. Burada normal Chris'in kolu ama başka bir kolu. Burada da Bobby'nin şey kolu var. Elimde şey yapıyor bir dakika. Nasıl bir dakika, el hareketi nasıl yapıyorduk? Şöyle derim. Bak şimdi bir şey yapayım. Arkadan değil önden de ama neyse. Ee, e, dur baba. Böyle. Bakın size direkt tak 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 el hareketi çok hızlı hareket ediyor. Bu da böyle. Bunlara bakalım. Toprak kolu sevdim, kalsın bu. Burada en efsanevi şeyler var. Ya burada fiş balık falan var. Çıkartalım. Görmezlikten çıkartıyor. Bir dakika, Kevin'in beş kuşun kılıcı bile var arkadaşlar. Ama tabii ki de hiç şaşırmadığımız için babamın baş, Kevin'in beş beş kılıcını tabii ki de bir işe yaramıyor yani. <laughs> Size sana. Şimdi mesela bunu elinize aldığınızda basılı tuttuğunuzda size takılıyor. Bakın şöyle takılıyor, çıkmıyor. Bunu atsanız da çıkmıyor. Ne kadar önce ölürseniz çıkıyor. Şöyle bak, böyle görünüyor. Bu da şey Sıfat Droid hayvan. Bunun mezarı vardı. <clears throat> Mezarına basılı tutunca falan öyle şey yapıyorsunuz. Bakın eğilip kalkıyorsunuz, eğilip kalkıyorsunuz. Bir asayı kaldırıyor. Sonra şimşek çarpıyor. Mezarı açıyor. Mezarı bilerek indirmedim. Çünkü ayrı ayrı şeyler indiriyor biliyorsunuz. Mezarı indirmedim bilerek. Burada işte balık kalıcı falan var. Anlamış değilim. Şimdi geldik zurnanın zurt dediği yere. Toprak yol. Yıldırım. Kendini uçurma. üç yüz üç efekti. Toprak kutu. Yıldırım. Yani kendine yıldırım çarptırıyor. Mega yıldırım patlama. Bunların hepsini ben yaptım. Yani başka arkadaşımdan da geliyor ama neyse. Bakın bu işe yarıyor demiştim ama işe yarıyor arkadaşlar. Şu Kevin'in baş kuşun kılıcı şu işe yarıyor. Öyle.
Böyle her yere ışınlanabilirsiniz. Bir de dedim havaya ışınlanabiliyorsunuz. Aşağı inmek de şöyle. Ama bu şu yanlarda onlar göründüğü için çizemedim onları. Neyse. Bu toprak yol şu işe yarıyor. Bakın tek yeri yapıyor desem de inanmayın. Ha ha. Dur, dur, nasıl yapacaktım hatta. Bak basılı tutmanız lazım. Basılı tutmazsanız olmuyor. Böyle böyle toprak yol direkt. Alın size toprak yol arkadaşlar. Ama öküz gibi toprak yol yaptım. Ve toprak yolu böyleydi. Yıldırım da böyle. Yıldırım patladı. Yıldırım patladı. Şu. Yapıyor işte. Onları önceki bölümde patlatmıştık. Çok güzel değil. Önceki bölüm, önceki bölüm var mısın? Önceki bölüm. Kendimi şu anda şu işe yarıyor. Basılı tutmuyorum şu anda. Heh. Çok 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 basılı tutunca ne alırsanız kavuşursunuz. Toprak yolu direkt tak. Tak. Daha gitti. Gidelim. Yani modun tanıtımı, modun şeyi indirmesini falan sonraki videoda belki yani. E, yüz abone olursam yayınlayacağım. Söz. Söz yayınlayacağım. üç yüz efekti bu. Burası üç yüz üç bölgesidir. Burayı hemen buraya terk et falan yazıyor. Saçma bir şey. Toprak kutu da şu. Heh. Göstereyim şöyle çıkacağım. Ya o kadar saçma bir şey ki zor çıkamıyorum. Heh. Bak o da şöyle bir şey yapıyor size. Ya fazla boka yaramıyor. Yıldırım da yani böyle bir şey değil mi? Anlatamadım. Çok fena, çok fena patlama yapıyor. Mega yıldırım patlama ise bir dakika arkadaşlar. Oyun gitti.